Evet, Kaya Teknik Kaptanı Faruk'la birlikteyiz. Faruk, şöyle bir bakıyorum da kırk birinci dakikaya kadar maç iki bir, ilk yarı bir bir bitti. Yani son on dakikaya kadar aslında başa baş zevkli bir mücadele. Sonrasında da ne olduysa Şahin'in örümcek ağları alışı, Güçlü'nün yani <laughs> yine aynı şekilde örümcek ağları, bir de kendi kalesine attıkları golle e, rahat bir on dakika geçirdiniz ve beş bir kazandınız. Her şeyden önce çok zevkli bir maçtı. Son on dakikada kendi oyununuza biraz yönelince e, farklı bir skor çıktı. Evet Faruk, e, özellikle son kurtarışın harikaydı.
Aynen, yanlışlıkla oldu.
<laughs> Yok, bilerek oldu.
İlk önce, ilk önce rakipten özür dileyerek başladım.
Buyurun.
Maçın biraz erken olması nedeniyle geç kaldık. Onlar da anlayış gösterdi sağ olsunlar. Sonra bize bugün eşlik ettiği için teşekkür ederiz. Oyuna gelecek olursak geriye düştük yine. Sezon başından beri alışkın olduğumuz şeyler bunlar. İyi toparlandık. Şahin abinin attığı gol yani acayip bir şey. <laughs> İnsan değil. Mustafa abi de takımımıza kattık, kadromuza kattık. Onun da verdiği güçle. Bugün eksiktik. Star abinin eksikliğini çok hissettik. Orta sahada koşan, pres yapan biri yoktu. Zaten maçın içinde de gözüküyor. Orta saha çabuk düştü bizim.
Peki Faruk, e, Güçlü hakkında bir şey söyleyeceğim.
Skoru bulduk.
Bugün haddinden fazla hırs yapmadım sence? Ha, atamadıkça hırs yaptı.
O işte onu biz hepimiz biliyoruz da o biraz takıma yeni geldi. <laughs> Kendini kanıtlamaya mı çalıştı, ne yaptı bilmiyorum ama hiç gerek yok bunlara.
Ama herkes tanıyor onu canım artık. <laughs>
Yani adına beş yüz sayfa kitap yazılır sağ ayağına. <laughs> Sonunda da solak diye eklenir. Başka da bir şey söylemiyorum.
Evet, e, iyi yoldasınız. E, çok güçlü rakiplerle oynuyorsunuz. E,
Herkes bizimle oynamak istiyor. Tabii lider olmanın verdiği rehavet de var biraz.
bir de siyah renk olduğunuz için olabilir mi?
Aynen. Biz de onlar oynamak istedikçe biz de yenmeye devam edeceğiz inşallah.
Faruk, ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
E, iki takımı da tebrik ediyorum. Çok güzel maçtı. Özellikle kurtarışlardan dolayı seni ayrıyeten tebrik ediyorum. Her geçen gün daha iyi gidiyorsun. Açıkça gol ortalaman da oldukça düşük galiba. Ee, evet, arkadan da maç yorumları gelmeye başladı. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Görüşürüz.